Evet, şimdi işte bir dayanışma var. Dedik ya İzmir'de bütün kurumlar ki ilk depremin olduğu günde yine ben ekranlardaydım ve burada hem bakanlık hem valilik hem İzmir Büyükşehir Belediyesi, diğer ilçe belediyeler, diğer kurumlarla ilgili yapılan dayanışmaya ilgili çok memnun olduğumuzu, çok mutlu olduğumuzu ve bununla ilgili de İzmir'in bütün Türkiye örnek olması gerektiğini ifade etmiştim. Şimdi bakın sevgili izleyiciler, bir konuya dikkatinizi çekeceğim. Şimdi arkamda gördüğümüz fonla ilgili. Şimdi ilk deprem oldu. Deprem bittikten sonra tabii her tarafta depremin yaraları sarılmaya çalışılıyor. Şimdi arkamda gördüğünüz İzmir Büyükşehir Belediyesi'ne ait olan Büyükşehir Belediye binası yıkılacak. İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer, belediyenin konaktaki, yani konak merkezde bulunan belediye yıkılarak oranın yeşil alana, yani o İzmir'de gezenler bilir, o konağın oradaki, o saat kulesinin oradaki işte hizmet binasının yıkılıp oranda yeşil alana kazandırılacağını ifade etti. Ancak orada şöyle bir sıkıntı var. Şimdi İzmir Büyükşehir Belediyesi 4 yıl önce talip oldu ve mahkeme tarafından yarısını kullanma izni mahkeme kararı aldığı İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nün şu an kullandığı bina var İzmir'de. Bununla ilgili talepte bulunuyor. Yani süreç şöyle işliyor. Belediye Paylaşım Komisyonu kararının iptali ve yürütmenin durdurulması için 4. İdare Mahkemesi'ne başvuruyor. 07.05.2015'te, yani bundan yaklaşık 5-6 yıl önce müracaat ediyor. Mahkeme komisyonu kararı iptal ediyor. 17.09.2015'te eski tütün depolarının olduğu İzmir Valiliği İl Mali İdareler Müdürlüğü bünyesinde kurulan komisyon binanın yarısını belediyeye veriyor. Bu yarısını da Konak Tapu Müdürlüğü tescil ediyor. Yani şu an orası Büyükşehir, yarısı Büyükşehir Belediyesi'ne ait. Büyükşehir Belediyesi 2016'da hizmet binası olarak planlandığını belirterek boşaltılmasını talep ediyor. Valilik yazıya cevap gelmemesi üzerine bir önceki yazıya cevap verilmesini tekrar yazı yazılıyor. Talep, yani yazımıza cevap verin diyor. Yine talep gelmiyor. Ve bu konuyu da sevgili Onur Çakır, Gündeme Bakış internet haber sitesinin sahibi gündeme getiriyor ve Sayın Vali ile konuşuyor diyor. Sayın Vali Hoşgeld'e aynen cevabı şu. Diyor ki, evet var mı arkadaşlar? Evet, talebe veto veriyor ve diyor ki biz geçici bir çözüm bulduk. İzmir Belediye'de bulabilir. Müdürlüğün oradan çıkaması şu an söz konusu değil diyor. Şimdi Bir taraftan sevgili izleyiciler, biri Büyükşehir Belediyesi ki çok önemli şu an İzmir'deki bütün hizmetleri aksamaması adına Büyükşehir Belediyesi'nin bir an önce oradan çıkıp kendine yer bulması gerekiyor. Çünkü aksi takdirde şu an bina hasarlı ve oranın derhal boşaltılması gerekiyor. Evet, valilik çıktı ama şunu takdir edersiniz ki İzmir Büyükşehir Belediyesi devasa kurumuyla yani valilik hizmet binası kadar, valilik hizmet binası çok daha küçük bir bina. Büyükşehir Belediyesi daha büyük, daha geniş bir alan gerekiyor ve işte oradaki talep edilen yerde büyük bir de konferans salonu var. Dolayısıyla Büyükşehir Belediye Başkanı'nın belediyesinin çok kullanabileceği bir alan. Bunun valiliğin, Sayın Valimizin bir an önce bence bu konuda bir adım atarak bu işi çözmesi gerekiyor. Ki Sayın Vali bunu yapmazsa buradan AK Parti milletvekillerine, buradaki en yüksek makamdaki AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Sayın Hamza Dağ'a buradan bir çağrıda bulunayım ben. Bu konuda bir çözüm oluşabilmesi için en azından elini taşın altına koymalı ve bu sorunun bir an önce çözülmesi gerekiyor. Aksi takdirde de olan İzmir'e olacak. İzmirliler de açıkçası bu yapılanları da bence bir hizmet aksaması durumunda da açıkçası unutmayacaktır bunu. Buradan tekrar hatta şöyle yapalım. AK Parti İzmir İl Başkanı Sayın Kerem Ali Sürekli'ye de bir çağrıda bulunalım. Onun da bu konuda mutlaka bir desteği olacaktır. Çünkü bir an önce bu işin çözülmesi ve Büyükşehir Belediyesi'nin hızlı bir şekilde bir yere erişerek hizmetleri aksatmadan devam ettirmesi gerekiyor. Dolayısıyla kimsenin buna etkilenmemesi için bir an önce bu sorunda daha böyle politik bakmadan bir çözüm üretilmesi konusunda bir çalışmanın yapılmasını biz de bekliyoruz bir İzmirli olarak.